2.
Merhaba, bugün size iki tane önemli ekstra meridyenden bahsedeceğim. Ve bu iki ekstra meridyeni açmak için çok kolay iki tane noktadan bahsedeceğim her iki meridyen için. Öncelikle bir tanesi merkez meridyen dediğimiz pubikten başlayan, çenemizin altında biten, kısırlık sorunlarından tutun konuşma problemlerine kadar bütün vücudumuzdaki yin organları destekleyen, 24 saat boyunca aktif olarak çalışan ve bu yin organ dediğimiz kalp, akciğer, böbrekler, karaciğer gibi içi dolu depo organ, enerjiyi üreten, kanı depolayan organlardan bahsediyorum, patron organlardan. Bunları tamamen 24 saat boyunca denetleyen organlardır. Buraya biz Ren meridyeni deriz ya da merkez meridyen deriz. Hayatta bizi merkezde tutan ana meridyenlerden biridir. Merkez meridyen nefes alırken yönetici meridyenimiz, Du meridyenimiz de nefes verendir. Bu yüzden bütün doğurganlıkla ilgili alanlarda tedaviyi biz genelde ne yaparız? Ren meridyeni üzerinden yaparız. Peki Ren meridyenini biz iki hareketle nasıl açarız? Birincisi öncelikle kadınlarda özellikle sağ el bileğinizi şu şekilde yaptığınızda işaret parmağınızın geldiği yerde akciğer 7 numaralı bir nokta vardır. Bu akciğer 7 numaralı noktaya akupres yaptığınızda veya moksa taktığınızda veya buraya şu şekilde manyetik bantlar veya manyetik mıknatısları bant yoluyla taktığınızda aynı zamanda karşı tarafı da nedir? Burada akciğer 7'yi aldık. Ayak bileğimize geldik. Ayak bileğimizin burada bir iç malleol kemiğimiz var. Yani bilekteki şişkin bir kemik var. Hemen onun altındaki boşlukta da bizim böbrek 6 numaralı noktamız var. Akciğer 7 kadınlarda sağda, kadınlarda soldan çapraz bir şekilde aldığımız zaman biz yönetici merkez meridyenimizi ne yapmış oluyoruz? Aslında bu meridyeni dengeye getirmiş ve bu meridyen hattındaki enerji blokajlarını açmış oluyoruz. İkincisi ise bizim yönetici meridyen dediğimiz Du meridyenidir. Nereden başlıyor? Kuyruk sokumumuzdan başlar, tam kafamızdan gelip dudağımızın alt tarafında çene, dişimizin üst çenenin orada 28 numaralı noktayla biter. Burası da tam 24 saat boyunca aktiftir. Peki görevi nedir? Bizim vücudumuzda yang organlar vardır. İçi boş organlar vardır. Görevi olduğunda çağırırız, gelir görevini yapar gider. Nedir bunlar? Kalın bağırsak, ince bağırsak gibi ya da mesane gibi organlardır. Biz bunu çağırdığımızda bu alanlarda işi olduğunda ne yapar? Görevini yapar gider. Peki biz bu yang meridyeni nasıl yapabiliriz? Bu arada yang meridyen dediğimiz Du meridyen ne yapar? Bizim iskeletimizi kasılmadan ayakta tutan Yönetici pozisyonundadır ve aynı zamanda bu bütün bel bölgemizdeki dikliği, oradaki ağrıları da beraberinde ne yapıyor? Yönetmiş oluyor. Ben bunu nasıl açabilirim? Bu sefer yine kadınlarda elimi yumruk yaptığım zaman hemen burada ince bağırsağın 3 numaralı noktası var. Burayı uyarırım. Bakın yang dediğim için dış hat. Sonra ne yapacağım? Sol ayağımda bu sefer ayak bileğimin dış tarafında mesane 62 numaralı noktam var. Yine ben buraya akupres yaptığımda, moksa yaptığımda, akupunktur iğnesi batırdığımda, herhangi bir manyetik bir kalıcı şeyler taktığımda, kalıcı manyetik bantları veya mıknatıslar taktığımda ne yapmış olacağım? Yine bu alanları açmış olacağım. Şeye dikkat edelim. Erkeklerde sol sağ yapacağız. Kadınlarda her zaman sağdan başlayıp sola doğru gideceğiz. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.